Japonya, Asya'nın doğusunda bir ada ülkesidir. Karadan hiçbir komşusu yoktur. En yakın komşuları Rusya, Kuzey Kore, Güney Kore ve Çin'dir. Ve bu komşularıyla tarihi boyunca hep çatışmalar yaşamıştır. Hala da Rusya ile toprak konusu dahil birçok sorunları vardır. E, doğalgazı, efendim petrolü böyle kendisini zengin edecek e, bir doğal kaynağı da yoktur. Topraklarına bakarsak, toprakları Türkiye'nin yarısı kadardır. üç yüz yetmiş yedi bin kilometre kare. Fakat çok fazla nüfusu vardır. Türkiye seksen yedi milyonken Japonya yüz yirmi üç milyon. Buna rağmen Japonya Türkiye'ye göre çok daha fazla kalkınmış bir ülkedir. Yani kalkınmışlığı parayla sadece ölçmeyelim. Bir Orta Doğu ülkesi, bol petrol vardır, zengindir ama kalkınmış değildir. Japonya hiçbir kaynağı olmamasına rağmen, hatta birçok doğal afetle uğraşıyor biliyorsunuz. Deprem ülkesi, yedi sekiz şiddetindeki depremler alışık oldukları depremler, sık sık yaşıyorlar. Bazen şehirleri yok oluyor. Bazen tsunamiler geliyor, şehirlerini yok ediyor. E buna rağmen Japonya dünyada ürettiği ürünlerle tanınan bir ülke. Birçok markası vardır. Dünyaca tanınan bir kültürü vardır. Bir Japon tipolojisi vardır. Böyle eğilen, saygılı. Ee, yani Japonya hakikaten çok gelişmiş bir ülkedir. Ekonomik olarak bakarsak o açıdan da bizden daha ileridedirler. Gayri safi milli hasıları, hasılası açısından, yani ne demek gayri safi milli hasıla? Bir yıl boyunca herkes para kazanıyor, üretiyor. Bu paraları topluyorsun. Bunların toplamı, ülke içindeki kazanılan bütün paraların toplamı milli hasıla, gayri safi milli hasıla. Bunu nüfusa bölersen kişi başına düşen milli gelir oluyor. Şimdi gayri safi milli hasıla açısından e, Japonya dünyada beşinci sıradadır. Biz neredeyiz? on altı, bazen on yedi, on sekize düşüyoruz. Kişi başına düşen milli gelir bizim on on bir bin lira, dolar civarında. Japonların otuz beş bin dolar civarında. Yani hem ekonomik, hem kültürel, hem teknolojik, e, her açıdan Japonya bizden ileridir. Peki neden ileridir? Bu ülkenin hiçbir kaynağı olmadığı halde, küçücük bir adada, yani ada devletinde e, çok fazla nüfus olmasına rağmen neden ileridir? Bu bence Japonya'nın disiplininden, İş gücü kalitesinden, her işi ciddiye almasından, ahlak toplumu olmasından. Yani Japonya'da biliyorsun Şintoizm var. Öbür dünya inancı olmayan bir din. Yani burada iyilik yaparsan öbür dünyada cennete gideceksin, işte sana huriler verecek filan. Yok böyle bir şey Japonlarda. Buna rağmen ahlaklılar insanlar. Bence Japonların e, bizden daha ileri olmasının e, temel sebepleri bunlar. Ama özellikle iş ahlakı. Yani bizim anaokulundan itibaren hani din dersi okutulsun, zorunlu ders olsun vesaire diyorlar. Ya kim istiyorsa din dersi de alsın, her şey alsın. Ama Türkiye'de önemli olan bence ilk okuldan, hatta anaokulundan beri ve itibaren işi düzgün yapma. Yani iş ahlakı. En küçük işi bile ciddiye alma. Yani basit bir şey yapıyorsun, onu dünyadaki en iyi şey olarak, onda birinci yapacak şekilde bir kültür, bir mantık oluşturmak lazım. Baştan sağmacı, işte e, yalap çalap iş yapan insanlar yetiştirmememiz lazım. Şimdi bunu neden söylüyorum? Bakın e, bugün internette, yani YouTube'da bir videoya denk geldim. Bir tane vatandaşımız Japonya'ya gitmiş. E, yolda yürürken bakın bu logar kapağı dikkatini çekmiş. Yani şuradan bakarsanız bir kere logar kapağının kalitesini görüyorsunuz. Bir güzel işleme var, dö-, e, kabartma, döküm. E, ama en önemlisi logar kapağının hizası asfaltla sıfır. Ve logar kapağının etrafında bizde olduğu gibi ne çukur, ne başka çimento, başka asfalt, ne bil, başka bir şey yok. Yani bu logar kapağının üstünden geçerken arabanızla da olsa, yaya da olsa herhangi bir e, arabanıza zarar gelmez. Yürürseniz ayağınız takılmaz ya da çukura, yani çukura düşüp e, kendinize zarar vermezsiniz. Bu resim Japonların ne kadar bir çalışma ahlakı, ne kadar iş ahlakı, ne kadar işi düzgün yap-, yaptıklarını gösteriyor. Yani Japon arabalarından, Japon işte elektronik malzemelerinden, Japon gemilerinden filan bahsetmeyeceğim. Bakın, bir şeyin en küçük bir örneği o işin tamamı hakkında insana bir fikir verir. İşte bu mikro bir örnek. Bakın adam yol yapmış, yolu logar kapağı yapmış. Mükemmel. Bunu yapan işçi, ulan bunu yarım saatte bitirelim gidelim, baş gider şurada bilmem otururuz, lak lak yaparız dememiş. Bunu hem yola uygun hem de insanlara hiçbir zarar vermeyecek en güzel şekilde yapmaya çalışmış ve yapmış. Yolla sıfır, ne yukarıda ne aşağıda ve e, asfalta da uyumlu. Etrafına gidip beyaz çimentolar bilmem neler atmamış. Peki Bizde nasıl? İşte bakın bir Japonya'nın bakış açısıyla bizim bakış açımızın arasındaki farklılığı gidip günlerce sosyolojik araştırmalar vesaire, eğitim sistemi vesaire gerek yok. Bir logar kapağından anlayabilirsiniz. Bakın bu Japon'un yaptığı logar kapağı. Aha bu da bizim yaptığımız logar kapakları. Ben bugün tabii onu görünce sokağa çıktım. Lan dedim akşam bir e, video hazırlayayım. Gördüm, bütün logar kapaklarını çektim. Bakın ya adamlar kaldırma logar kapağı yapmış. Bakın kare desenli çukurda. Yani bir yaşlı amca ya da teyze buradan yürürken ayağa takılıp düşebilir. Artı şu çirkinliğe bakın yani soldakinden bahsediyorum. Kaldırımı bozmuş ve etrafına da kaldırım taşı değil, gidip kafasına göre bir asfalt döşemiş. Ve çukurda yapmış. Yani hizalama zahmetinde bulunmamış. E sağdakine bakın. Bunlar da yukarıya çıkık biraz. Ve soldaki başka kapak, sağdaki başka kapak. Aynı cadde boyunca yürüdüm yani. Ya bir standartizasyon da yok. Bir e, baştan savmalık var. Aman yapalım geçsin. Oldu mu oldu. Bakın başka bir örnek. Soldakinde ya, Çin Seddi gibi örmüş etrafını. Bunun etrafından arabayla geçerken arabanız inip kalkıyor. Ya burada bir vatandaşımız geçiyor. Hasta. Arabada hastası var. Ya o adamın buradan hızlı geçerken arabanın içerisinde e, çekeceği sıkıntıyı düşünün. Ama yapan adamın umurunda değil. Yaptım mı yaptım. E şu rezilliğe bakın ya. Sonra Japonya neden bizden daha ileri? Ya sen daha logar kapağı yapamıyorsun. Logar kapağında bir standartizasyon sağlayamıyorsun. Bak bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. Biri beyaz, biri demir. Biri çukurda. Şurada bakın. Arabalar geçerken tekerler düşecek. İnsanlar geçerken ayakları takılacak. Alın iki örnek daha. Ya arkadaş yani ya bu asfaltı atan sonradan atmış bu logar kapağı böyle olmuş. Ama etrafı kırık olduğuna göre demek ki asfalt yapıldıktan sonra kırılmış. Bir de hem hizalama zahmetinde bulunmamış hem de kırdığı yeri yeniden asfalt atıp düzeltme zahmetinde bulunmamış. Hem estetik hem göz zevki hem de insan sağlığı, arabalarımızın sağlığı açısından önemli. Bakın soldakine bakın. Çimento atmış etrafına yani. Sağdakine bakın, o da tuhaf. Şimdi sadece bu da değil. Aha da size bir yol. Bu yol nedir? Bu da aynı e, vatandaşımızın yayınladığı videodan aldığım bir resim. Evet, yolda bir yer hasar görmüş. Ve orayı yama yapmışlar. Şimdi bakın şurada hafif de çatlamış. Sağ taraf mı yama, sol taraf mı yama anlamam mümkün değil. Neden? Ya adam yama yaptığı yere de Orijinal asfaltın aynı malzemesini kullanmış. İki, aynı hizada yapmış. Hiç çukur ya da yoldan yüksek yapmamış. Ve bir yeri yaparken böyle şekilsiz, ucube, rastgele kazarak yapmamış. Bak, kare veya dikdörtgen şeklinde hasar o kadar olmasa bile şekilsel olarak belki inşaat açısından da, yani yapım açısından da bu önemlidir. Bakın dikdörtgen ya da kare şeklinde kesiyor bozuk yeri ve tekrar oraya asfalt yapıyor. Ya fark edemiyorsunuz. Yani bizim sokaklarımıza bakın. Alın bizim sokaklardan örnekler. Ya şu soldakine bakın ya şimdi. Şu rezalete bakın. Bu buradan belli olmuyor. Burası çukur. Yokuş aşağı. Buraya gelince tekerlek aşağı düşüyor. Sağdaki ayrı bir şey, rezalet. Yani bakın yarısı başka türlü yama, yarısı başka türlü yama. Biri kafasına göre. Burası hasar görmemiş ha. Birisi buradan boru geçirmiş, bilmem ne geçmiş. Babasının malı gibi asfaltı bozmuş, sonra da kafasına göre yapmış. Bakın yüksektir burası şeyden. Yani soldaki eski asfalttan daha alçak çukur, sağdaki de yüksek bırakmış. Adamın derdi yok. Yani yaptım mı yaptım. Ne istiyorsun kardeşim, yaptım artık. Yani söyleyince de böyle diyorlar. Ya düzgün yap kardeşim. Sen bozmuşsun asfaltı. Aldığın gibi teslim et. Alın iki tane daha örnek. Bakın soldaki tam bir garabet. Soldakinin bakın kaldırımın yanını kazmışlar. E, yoldan yüksek bir asfalt dökmüşler aşağıya kadar. Sonra bir kablo geçirmiş herhalde buradan. Bu ee, bir kablo daha geçirmiş. Böyle kafasına göre şekilsiz acayip şeyler. Bakın köşeler kırık, çukur. Burada kesik yerler var. Sen buradan geldin, arabanın tekerli kesilmiş, kesilmemiş, araban aşağı düşmüş, yürürken ayağın boşa gelip tökezlemişsin. Umurunda değil herif. Yani bu laubalilik, bu ciddiyetsizlik, bu disiplinsizlik işte bizi geri bırakan bu. Eğer bunları aşabilsek biz gelişiriz. Yani hangi iktidarı kimi seçersen seçin gelişir bu ülke. Bu potansiyel var bizde. Ama iş ciddiyeti, disiplin yok. E, efendim zaten bunları disiplinli bir şekilde e, yapacak bir kültürümüz olursa, bu geliştirirse, okullarımızda bunun eğitim verilirse zaten doğru dürüst adamları seçeriz başımıza. Böyle bizi iki tane yalanla kandıracak adamları seçmeyiz. Hepsi birbirine bağlı. Bakın sağdakine, bu da çukur. Şimdi e, Türkiye e, ya da Japonya neden Türkiye'den daha fazla gelişmiş? Fazla söze gerek yok. İşte size gösterdim. Şekillerle gösterdim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız sevinirim. İyi günler diliyorum.